Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Mert, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dördüncü turnuvamızda daha beraberiz. Ee, yani dördüncü turnuvamızı açıyoruz. Böyle devam edeceğiz inşallah. İleride de iki bin kartlık turnuvalar kuracağım. Şu an arkadaşlar taşım biraz beş yüz kartlık da tura- kurabilirim de. Ee, şimdi arkadaşlar şuna idare edelim. İleride iki bin kartlık kurmaya çalışacağım. Çok fazla taşlar eksiye düşmesin, ileride zorlaşmayayım diye. Ee, nedense ininal karttan şu hileyi yapamadım. Beceremedim. Bir becersem anında kuracağım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir turnuva kuruyoruz. Şifresini arkadaşlar şuradan görün. Abone ol. Yani buradan bir size bir subliminal, subliminal bir mesaj veriyorum arkadaşlar. Ee, abone olun yani. Like atıp like da atın yani arkadaşlar. Yani o şekilde bir kanalımız duyulsun. İleride turnuvalar başlayacak Allah'ın izniyle. Şimdi arkadaşlar turnuvayı başlattım. Bunu oluşturmak istediğinden emin misiniz? Ana baba. Nereye giriyor? Oluştur gitsin ya. Allah'ım ya Rabbim. Başlamasına iki saat var arkadaşlar. Hemen hemen gelin. Şuradan şey olmuş. Hemen başlatmayalım. Ben sizin gelmenizi bekleyeyim. Ee, şey dolunca ee, direkt başlatırız arkadaşlar. Ve direkt e, şey bekliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.